Kim kazanırsa Kars esnafı kazansın.
Demir ve Okan Çelik önerilmiştir. Oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkürler.
Hoş geldin. Hoş geldin. Birlik Başkanım, değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Teveccüh göstererek bizler divanı seçtiğinizden dolayı hepinize teşekkür ve saygılar sunuyorum. Toplantı için yeterli çoğunluk sağlanmıştır. Genel kurulumuzun ilimize, teşkilatımıza hayırlı olmasını temenni ederim. Gündem, açılış, Başkanlık Divanı'nın teşekkürü, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın kapanış. Gündemimizin birinci ve ikinci maddeleri tamamlanmış. Katılımınız teşekkür ederim. Oy pusulaları alalım. Turgut Gökalp listesini okuyorum. Asıl üyeler: Koray Taylan Akın, Esat Uluman, Ümit Karabağ, Gökhan Güney, Tarık
Sayın Divan, odamızın kıymetli üyeleri, değerli emniyet mensupları ve basın mensupları, kıymetli misafirler ve saygıdeğer oda başkanları. Genel kurulumuza hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Seçim süreci boyunca kapısını, kapısını çaldığımız her esnaf arkadaşımızın samimiyeti bu soğuk kış günlerinde bizlerin içini ısıtmıştır. Sorunları yerinde dinleyerek çözümü birlikte konuşmanın en doğru yol olduğunu, olduğuna inanmış ve bu anlayışla ortak aklı esas alan, istişareyi önceleyen bir yönetim için yola çıkmış bulunmaktayız. Bu göreve talip olurken verilecek her bir oyu kendi üzerimize namus ve şeref sayarak sadece aynı mesleğin, aynı çatının, aynı alın terinin mensupları olacaktır. Demokrasi yalnızca oy isterken hatırlanan bir kavram değildir. Demokrasi farklı düşenini dışlamamaktır. Kaybedeni cezalandırmamaktır. Destek vereni yok saymamaktır, vermeyeni. Buradan açıkça ifade ediyorum ki herkesi kucaklayan, herkese eşit mesafede duran, oy vereni de vermeyeni de aynı adaletle gören bir anlayışın savunucusuyuz. Çünkü unutulmamalıdır ki sandıkta kazanan meşru, meşruiyet vicdanlarla kaybedilirse hiçbir anlamı kalmaz. Makamlar geçicidir, duruş kalıcı. Bu düşüncelerle demokrasiye yakışır bir sonuç elde etmem temennisiyle kıymetli oylarınıza talip olduğumu ifade ediyorum. Seçimin odamıza ve tüm esnaf arkadaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Dört yıllık görev süresince hepinize yardımcı olmaya çalıştım. Herkesin telefonuna yedi yirmi dört cevap verdim. Herkesin sıkıntısına, derdine kendi işimi bırakıp koştum. Bu e, önümüzdeki dönemde yine adaylığımı açıkladım ve kıymetli desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmak da istemiyorum. Seçimimiz bir an önce başlasın. Sağ olun.
Sabunluoğlu.
Sen gel sen çok güzel başkanım Nebi amca.